Bir şiir kaç sırrı barındırır içinde? Kaç şiirde bir halk hem kardeş hem kalleş ilan edilir? Hangi kuş hayır diyebilir beyaz bir gökyüzüne? Ve fakir bir sofrada bıçağın solda çatalın sağda duruşu kimi ilgilendirir tabağın boş oluşu kadar? Ve ne kadar göze batabilir ekmeğe kaç elin değecek olması? Bugün resmi plakalı bir kahkahayla ateşlenen bir kurşun kadar ağladım. Ve bir ihtiyara kendi dilinde öksüz selamlar bırakırken anladım Midyatlı, midyeci bir Kürt çocuğunun gözleri olabilmenin ne anlama geldiğini. Gitme. Yüreğim bir emekçinin zorunlu fazla mesaisinde. Fazladan tuzlanan teri kadar yorgun düşerken hastane kuyruklarında, ölebilmeyi başarmaya az kalmışken muayene edilen yurdundan güneşi ilk karşılaması. Maddi yasal bir sürgünle yasaklanan bir hastanın yüzüne vurulan cahilliği olurum. Cesedim ismim gibi kaybedilir. Bedenim saklı bir çukurda bütünleşir toprakla. Mavi levhalarda anlaşılmaz bir dille değiştirilir memleketimin adı. Zikri yasaklı. Bugün gitme. Bugün gitme. Pankartlara basılır ilk vesikalığım. Hala sütünü bekleten onurlu göğüslerin üstüne iliştirilir. Dağıtılır renksiz kopya kağıtlarla. İade-i merasimlerde sahte hüzünlü silüetlere. Fazladan karanfil yetiştirilir bir ağıda eşlik etsinler diye. Göz üstünde tutulan tüm cam parçalarının izinde bir çift göz görürüm. Bir nehir süzülür göz altlarımdan. Ak saçlı bir kadının parçalanmış yüreğini düşünürüm tırnaklarımla. Ve her cumartesi fişlenir annem. Ve her cumartesi fişlenir annem. Ölemem.